15 Nisan Dünya Sanat Günümüz kutlu olsun. Sanatlı bir yaşam istiyorsan hayatı şaşırt.
15 Nisan Dünya Sanat Günümüz kutlu olsun. İnsanlık tarihinde sanat her zaman barıştan yana tavır sergilemiştir ve hep öyle olacaktır.
15 Nisan Dünya Sanat Günü kutlu olsun.
15 Nisan Dünya Sanat Günümüz kutlu olsun. Sanat dediğimiz zaman ülkemizde ne yazık ki kolumuz kanadımız kırık kalıyor. Ama Atatürk ne demiş? Her şeyi o kadar doğru söylemiş ki en çok da bunu doğru söylemiş galiba ve yaşadığımız günlerde bu daha çok önem kazanıyor. Sanatsız kalan bir toplumun hayat damarlarından biri kesilmiştir. Sanatı, sanatçıyı sevmeyen hiçbir toplum var olamaz.
15 Nisan Dünya Sanat Günü kutlu olsun.
15 Nisan Dünya Sanat Günümüz kutlu olsun.
15 Nisan Dünya Sanat Günü kutlu olsun. Sanat toplumun oksijenidir. Evet, oksijendir.
Yaza fit mi girmek istiyorsunuz? O halde sergileri geziniz, film ve oyunları seyrediniz, müzelere gidiniz, müzikle beslenip sadece dans ediniz. 15 Nisan Dünya Sanat Gününüz kutlu olsun.
Dünya Sanat Günü'nden haberiniz yok mu? Sanat Günümüz kutlu olsun.
15 Nisan Dünya Sanat Günü kutlu olsun. Sanat bir ilaçtır. Eğer yaralarınızı iyileştirmek istiyorsanız sanat kullanın. Üstelik bitkisel.
Dünyanın yorgunluğu dinlemekle, izlemekle, çizmekle, yazmakla geçecek gibi. 15 Nisan Dünya Sanat Günümüz kutlu olsun.
Dünya Sanat Gününüz kutlu olsun. Sanatla ilgilenirsen çok yaşarsın.
15 Nisan Dünya Sanat Günümüz kutlu olsun.
15 Nisan Dünya Sanat Günümüz kutlu olsun.
Dünya Sanat Günü kutlu olsun.
Yaşasın Dünya Sanat Günü. Yaşasın World Art Day. Daha hayatınızda 100 tane Dünya Sanat Günü olsun.